Merhaba Batuhan.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Arabada kaydıktan, kaydıktan kayacağız.
Arabalar kaydıraktan kayacak.
Evet.
Peki niye orayı ıslatıyorsun?
Çünkü kazmak için.
Orayı kazacak mısın?
Evet.
Ne? Çamura mı düşecek arabalar?
Evet.
Oo. Nasıl olacak peki? Sen şimdi buraya çukur mu açacaksın?
Evet, kaydırak.
Kaydırak için çukur açacaksın. Onun için mi su döküyorsun oraya?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Biraz kaz orayı o zaman. Aç çukurunu.
Oğlum, arabamız yok ama.
Tamam, ben arabaları getireceğim. Sen burayı bir kaz o zaman. Madem böyle bir şey yapıyorsun. Dizin yere değmesin ama çamur olabilirsin.
Ya çamur.
Su olmamış mı orası?
Tamam olmamış.
Biraz daha kaz. Biraz daha kaz. Evet. Çukuru kazdık mı şimdi?
Evet.
Bakayım çukura. Oo, bayağı çukur kazmışsın sen ya. Evet, toprağı nereye döktün? Buraya mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi onun içine havuz yapalım. Dolduralım şimdi.
Evet.
Evet. Batuhan havuzu dolduruyor arkadaşlar. Havuz yaptı bahçeye, kaydıran önüne. Su mu dolduruyorsun onun içine?
Evet.
Ne olacak bu su? Havuz.
Arabaya baksak.
Araba havuzu.
Evet.
Ha? Öyle mi olacak?
Evet.
Araba havuzu. Doldur, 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 doldur. Ne oldu? Niye kolları sıvadın?
Tamam. Arabayı aldım ya onun için.
Hmm, arabaları alacaksın. Kaydırak da hep çamur olmuş. Toprak olmuş Batuhan.
Evet, yıkayalım.
Yıkayalım bakalım. Evet. Biraz yukarıdan tut. Heh. Evet. Tamam. Suya düşme, dikkat et. Gel geri. Evet. Arkadaşlar, Batuhan havuzu doldurdu. Evet. Tamamdır. Batuhan, kim geldi yanımıza?
Tamam.
Vaa, tavuk gelmiş. Merhaba tavuk kardeş.
Hı.
Kimin tavuğu bunlar?
Benim.
Senin mi?
Evet.
Allah Allah. Babaannenin olmasın? Yapma, düşersin içine.
Benim.
Evet, Batuhan içine doldurdu havuzun. Şimdi ne yapıyoruz? Göster bakalım bize.
Evet. Bu kan arabası.
Oo, bunlar arabaların mı?
Evet. Bak bir kapısı açılabiliyor.
Vay be. Bu kapısı açılan bir kamp arabası. Evet, hadi o zaman görelim ne yapacaksın.
Evet.
Oo, kenarında kaldı. Evet, bu kenarda kaldı arkadaşlar.
Bu da yaz arabası.
Bakıyoruz. Yarış arabası mı? Nasıl bir yarış arabasıymış bu ya?
Evet.
Motoru dışarıda. Bakalım. Evet, bayağı değişik bir yarış arabası. Oo, dışarı çıktı. Oo, havuza gitti. Başka?
Bu da yaz arabası.
Bu da mı yarış arabası?
Evet.
Mavi bir yarış arabası. Ben de bakayım. Oo. Evet arkadaşlar, değişik bir yarış arabasıymış. Evet. O da gitti arkadaşlar.
Bu da Batman.
Bakayım. Oo, Batman.
Bu da Batman.
Evet.
İkisi birbirine.
İkisi de Batman'in arabası mı?
Evet.
Evet, o zaman ikisini aynı anda gönderelim. Oo.
Bak göründü.
Evet. Suyun içinde. Başka?
Bu da yüz arabası.
Oo, bu da mı yarış arabası?
Evet.
Hepsi hep yarış araba mı var senin?
Evet.
Oo, suya gitti bir tane daha.
Bu da helikopter.
Helikopter mi?
Evet suya.
Helikopter uçarak mı gidecek?
Bozuldu.
Oo, o da gitti.
Bozuldu o.
Bozuldu mu? Havada bozuldu.
Bu da zip.
Jip mi?
Evet.
Asker jipi mi?
Evet.
Oo, bakalım. Evet.
Bu da yüz arabası. Değişik ki.
Evet.
Bu da.
Bu neydi? Porsche.
Evet.
Evet.
Git bye bye.
Oo, o da gitti.
Sinek.
Bu ne?
Sinek.
Sinek mi?
Sinek yüz arabası.
Ha, sinek yarış arabası.
Bye bye.
Oo. Buradan bekliyorum seni tekrar.
Bu da sayı araba.
Evet, şimdi buradan bekliyorum seni.
Bu da sayı.
Evet.
Bu hot wheels. Hot wheels bu.
Evet. Oo, evet.
Bu da ee, tamirci yaz arabası.
Tamirci yarış arabası. Gelsin bakalım. Oo, dışarı düştü. Dışarıda kaldı o Batuhan.
Ee, aa, tekerlek sıkmış.
Evet, tekerleği çıkmış. Evet arkadaşlar. Batuhan bütün yarış arabaları kayboldu. Başka?
Bu da
Bakalım. Oo, üstü açık bir araba.
Bu da yüz arabası.
Son araba mı? Oo, kayboldu. Suya giden kayboluyor.
Bu da kocaman araba.
Oo.
Şikuya.
<laughs>
Şinşe. Bu yiyece. Seye gomya.
Havuzun kenarında yüzüyor. Evet.
Şunu da alacağız.
Hepsini alacak mıyız şimdi?
Evet.
İçinden mi çıkaracağız? O zaman şu kürekle çıkar da ellerin su olmasın.
Evet.
Bununla çıkartabilir misin? Böyle hop daldırıp. Aa, boş çıktı. Elinle mi alacaksın?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman çıkar şuraya diz onları. Ama düşer mi oradan acaba? Ya da sandalyeye mi dizsek acaba? Ne yapsak? Bir şey yapsak. Sen çıkar içinden o zaman hepsini. Evet, yan yana diz. Evet arkadaşlar. Havuza düşen arabaları tekrar çıkartıyoruz. O kadar derin miymiş ya? O kadar derin miymiş?
Helikopter var.
Helikopter bayağı çamur olmuş arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Evet.
Buldum.
Buldun mu? <laughs> Çamurmuş o. Hadi bakalım. Evet. Bulamadık mı?
Bulduk.
Bulduk mu? Evet. Batuhan oyuncaklarını çıkartıyor şimdi çamurdan. Evet arkadaşlar. Biz bunları böyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
O zaman o zaman arkadaşlara güle güle diyoruz.
Ben oturdum. Güle güle.
Kanalımızı takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Bye bye.
Bay bay.